Bölgemizde bugüne kadar hiç olmayan soğuk süt zincirinin oluşturulması için ilk temeli atmış bulunmaktayız. 120 noktadan süt toplayacak 45 tane küçük dediğimiz 150 ile 250 litrelik tank dağıtımı ve 3 araç üzerinde 2'şer tonluk soğutma tankı olan araçların çiftçilerimize dağıtımı yapılacak bugün. Antibiyotik kullanan hayvan sütü bu tankın içine girdiği anda bütün sütü boşa çıkartıyor. Çiftçimizin bu konuda duyarlı olması lazım.
Hayvancılığın sürdürülebilir ve karlı bir şekilde yürütülmesi için en önemli unsur sütün değerlendirilmesidir. Bu nedenle elde edilen sütlerin amacına uygun bir şekilde katma değerli olarak değerlendirilmesi hayvancılığın gelişmesine büyük bir katkı sunmaktadır. Bu proje ile işletmelere toplanacak soğuk sütler zincir sanayiye aktarılması, böylece soğukta muhafaza edilmesi gereken sütün üretimden sanayi tarafına işletmesine ve tüketime kadarki her aşamada özellikleri ve gıda güvenliği kriterlerine uygunluğunun muhafazasını sağlayarak sanayide değerlendirilmesi hedeflenmiştir. Türkiye'de üretilen sütün %60'ı sanayide kullanılırken ilimizde ancak bu %5 civarındadır. İlimizde bu kadar sütün sanayide değerlendirilmemesinin sebebi büyük kısmının otlu peynir üretiminde kullanılmasından kaynaklanmaktadır. Sadece üreticilerimizin %3'ü mandıralara sütünü verdiklerini, fakat bir tesis kurulduğu takdirde %70'in üzerinde sütlerini işletme tesislerine vereceklerini belirttiklerinden dolayı bu projeyi uygulamaya koyduk.
%100 borsaya ait olan bir şirket kurup bu şirkete ait olan araçlarla bu sütleri toplayacağız, işletmelerimize aktaracağız Sayın Valim. Hem kayıt altına alıyoruz, hem çiftçilerimiz daha güvenilir, daha iyi fiyata sütü satıyorlar Sayın Valim. Bu projeler hakikaten bölge için çok önemli projelerdir. Niye önemlidir? Bölgede hayvancılık çok zor şartlarda yapılıyor Sayın Valim. Yani hayvancılık hem bölgede girdiler çok yüksek olduğu için bir de İklim şartlarından dolayı bizim bölgemizde hayvancılık çok zor şartlarda yapılıyor. Eğer bu çiftçilerimize biz destek olmasak, biz bu tür projeleri yapmasak, insanlar yavaş yavaş hayvancılığı bırakıyorlar Sayın Valim. Bu projeyi biz sahaya indikten sonra çok ciddi talepler var. Hem çiftçilerimizde hem de işletmelerimizde bizim bu aldığımız ekipman bu talepleri karşılamıyor. YUKOP Başkanımdan 30 tane 150 ile 200 litrelik tank talep ediyorum Sayın Valim. Yine Genel Sekreterimden 3 tane 5'er tonluk soğuk tank ve ekipman toplama merkezi için talep ediyorum Sayın Valim.
Ya aynı yerde işte 3-4 kişi var. Buna göre bunu bırakırsınız.
Köy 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 olunca.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Sizin hayvan ne var sizde? Burada sütü daha çok kim alıcı kim var burada?
Fabrikalar alıyorlar.
Yok, mesela burada var mı bir fabrika? Ne bırakıyor? Ama bu sefer de bizim en büyük tesis %30 kapasiteyle çalışıyor. Bu sefer süt bulmuyor. Şimdi 45 noktaya kuruluyor. 120 çiftçimiz bu tanklardan
Burnumu çektim mi?
yararlanacak.
Burnumu çektim.
Her yerden çıkar.